Nihle ile baş başa güzel güzel konuştunuz. Verdin zehiri Nihle'ye, verdin zehiri Nihle'ye, verdin zehiri Nihle'ye.
Ben biliyorum abi.
Zehir vermedim ama vallahi.
Ben hep biliyorum.
Zehir gibi algılanmasın.
Ne dedi? Nihle ne dedi?
Bence de kötü bir şey demedi bu arada yani.
Tabii Beyza seni seviyor değil mi?
Evet.
Serviste de beraberiz.
Ne dedi Beyza ile ilgili sana?
Şey demiş işte.
Hayır, sen Beyza ile ilgili Nihle sana ne dedi?
Beyza ile ilgili mi bana ne dedi?
Nihle ne dedi?
Benim sana bir şey söyledim ya.
Nihle bana dedi ki konuşturmuşlar. Ondan sonra Oğuz eskiden bu kadar sinirli ve gergin değil mi? Sana mı hep bağırıyor böyle?
Eski adı Dilara'ya karşı böyle değildi.
Nasıl değil? Bu ne demek?
Beyza!
Ne alaka yani?
Ama şey dedi böyle hani iyi niyetle falan söyledi ya, kötü bir şey söylemedi falan dedi.
Ama vallahi kötü bir niyetle. Bak Nihle de yüzümde kötü
Ben yanlış hatırlıyorum.
Evet bu arada.
niyetle mi söyledi?
Dedi ki yani kafanı karıştırmak istemiyorum. Hani ama etkilemek istemiyorum ama dedi hani ben böyle gördüm dedi.
Biraz daha tepkileri sert çıkıyor ya, o tepkileri yanlış anlama dedim. Oğuz'u da seviyorum. Vallahi kötü niyetle söylemedim. Ama dedim tepkileri dedim sana birazcık daha baskın karakter olmaya mı çalışıyor acaba dedim. Yani bu şekilde konuşmuştum.
Öyle demedin ama.
Şöyle Öykü Hanım.
Beyza öyle demedin.
Öykü Hanım birazcık daha uzun konuştuğum için uzun uzun anlatınca da kızıyorsun.
Ya uzun değil ama orada başka isimler geçiyor.
Şöyle
Dilara diyorsun. Senden önce Dilara vardı diyorsun.
evet. Senden önce Dilara ismini...
Dilara, tamam Dilara'ya böyle yükselmiyordu, bu kadar bağırmıyordu diyorsun.
Evet, bu kadar bağırdığını, bu kadar baskılamaya çalıştığını görmedim dedim. Ama Dilara'dan daha yüksek olduğunu da farkındayım.
Tamam.
Senden hoşlandığının da farkındayım dedim. Ama dedim senin yaşın biraz küçük olduğu için dedim üstünde bir hakimiyet kurmaya çalışıyor sanırım dedim.
Ne alaka ya?
Seni yönlendirmeye çalışıyor. Karakterini çok etkilemesine izin verme. Ben senin içerisinde daha farklı bir karakter olduğunun farkındayım. O kendi gerçek karakterini bize göstermeni istiyorum dedim.
Bir saniye.
Ben bir yorum yapabilirim.
Sonra
Sonrasında başka ne konuştuk?
dedi ki yani ne dedin? Ben yani hiç böyle yani yanlış anlama, aranızı yani böyle bir şey yapmak için değil falan. Sonra etkilemek istemem dedin. Nihle ne dedin sen?
Etkileniyorum dedim. Etkilenirim çünkü bunu.
Ama ben etkileniyorum dedim.
Evet. Öyle söyledi. Etkileniyorum dedi.
Şimdi bunun yansıması Oğuz ve Nihle ilişkisi ne olur sence?
Yani Öykü Hanım kötü bir niyetle söylediğimi yine düşünmüyorum ama ben.
Öykü Hanım, ben bir tespit yaptım az önce.
Yorumu size bırakayım.
Ben bir yorum yapabilir miyim?
Yeliz, evet.
Ben önce onu söylemek istiyorum.
Bir saniye.
Dur Buse bir şey söyleyecek ha.
Ha, söyle.
Murat'ın ben öyle bir adam değilim ile Beyza Nur'un vallahi öyle bir niyetle söylemedim. <laughs> Çok çakışmıyor.
Kapışır diyorsun.
İkisi de aynı şeyi yapıyor.
İkisi kapışır.
Gerçekten.
Evet Yeliz.
Beyza Hasret'e bir omuz atmıştı hatırlarsanız ki bunun sebebini biz Beyza'dan Dilara ile ikimiz ilk başta dinlediğimizde Bat'a karşı işte duygular hissettiğinizi düşünmüyorum, öyleydi böyleydi diye ilişkin hakkında yorum yaptı diye kıza omuz atıyorsun. Sen kendin gelip kızın ilişkisi hakkında ama eski ilişkisinde öyle değildi diyorsun ve iyi niyet diyorsun bunun adına. Şimdi bu çocuk sana ne yapsın? Seç beğen.
Yelizciğim ben kötü bir kelime kullanmadım. Ben kendi karakterini...
Kullanmadın mı? Eski ilişkisiyle kızın şu anki Oğuz'la olan diyaloğunu niye kıyaslıyorsun? Senin haddine mi kaldı?
Ben ilişkilerini kıyaslamadım. Bir, Nihle'nin karakterini tam olarak ortaya koyamadığını düşündüğüm için bağırmıyorum şu anda, normal ses tonumla konuşuyorum.
Kıyaslıyorsun. Dilara'ya böyle değildi diyorsun. Ay bir bağırma be.
Devam.
Yükseliyordun. Bağırdın mı sustun?
Bak Yeliz'ciğim bir dakika, ben normal karakterini tam olarak ortaya koyamadığı için
Sakin sakin.
Ya nereden biliyorsun ki sen Nihle'nin
Oğuz'un da birazcık baskın
Sen
karakterini?
karakter.
nereden biliyorsun? Kaç gündür varsın ki bunların ilişkilerini? Kaç gündür izleme şansın var?
Aynı servisteyiz ya, ya da muhabbet edebiliyoruz ya, ağladığında da bir şey olduğunda da ben de yanındayım ya.
Tamam biz ilk başından beri görüyoruz. Biz daha öyle bir yorum yapmıyoruz. Tamam biz daha yapmıyoruz. Rümeysa ile yakın arkadaş. Rümeysa niye demiyor ama Dilara'ya böyle değildi diye? Ne münasebet canım?
Hayır, hayır. Dilara'nın yaşı 24, bu kızın yaşı 19. Anladın mı? Dilara'nın karakteri tam olarak oturup...
Senin de yaşın 22. Çok da aranızda bir fark yok ama akıl olarak bence bir fark var.
Ben yaşımızın arasında bir fark var demedim. Şöyle dedim ki Dilara'nın karakteri birazcık daha oturmuş ve karakterini daha baskın şekilde gösterebiliyor. Oğuz bunu baskılayamadığı için çok sesini Dilara'ya çıkaramıyordu. Ama sen 19 yaşındasın ve tam olarak
Oğuz'la Dilara'nın bir haftalık bir tanıma süreçleri oldu. Zaten o bir haftada galaydı, pregalaydı derken bitti. Sonrasında Nile geldi. Bu çocukla Nile kaçıncı, beşinci haftada değil miyiz? Minimum 3 haftadır zaten görüşüyor. Arada bir fark var. Belki Oğuz'la Dilara da devam etseydi Oğuz bu karakterini gösterirdi. Zaman kavramı denen şeyi baz alarak konuş.
şöyle, birincisi konu zaten senin konun değil. Buna dahil olman bu kadar da seninle konuşmam bu konuyu.
Konu senin de konun değil. Konu senin de konun değil.
Evet olsun.
Ya etkilenmiş olabilir. Etkileniyorum dedi zaten. Hani kolay etkilenen bir kız. Ama onun ben ne hakkında düşüncelerinin net olduğunu düşünüyorum Öykü Hanım. Yani ufaktan da etkilenmiş olabilir ama ben Beyza'nın bu davranışına zaten şaşırmadım. Zaten bekliyordum ben böyle bir şey. Hani ilk haftadan bana iftira
Beyza Nur, klasik Beyza Nur yani. Klasik Beyza Nur açıklamaları.
attığından dolayı ben her zaman herkese de söylüyordum. Beyza'nın Nihle ile görüşmesinden tedirginim. Karışmak da istemiyorum. Ben asla Nihle, asla Beyza ile görüşmeyeceksin falan da diye bir şey demedim.
Yani mesela bunu söylemendeki amaç ne? Hani bunu söylediğin zaman eline ne
Bir
Ne gerek var yani?
geçecek?
dakika, ben de konuşup açıklamamı yapabilir miyim?
Ben bir konuşabilir miyim?
Lütfen Oğuz.
Bitirsin sonra Beyza'ya söz verelim.
Lütfen rica ediyorum. Yeliz çok doğru bir noktaya değindi. Ufak bir zaman kavramı mevzusunda başlattı. Ben ilk haftadan kimseye bağırmadım, çağırmadım ve bu son günlerde yaşamış olduğumuz bir olaydı Nihle'yle. Hani artık duygular daha da yoğunlaştıktan sonra ben tepkimi daha çok belli etmeye başladım. Çünkü o zaman kavramından bahsetti, ondan dolayı.
Ki biz zaten hiçbir şekilde bir şey konuşmadık ki.
Yani ben neden bir baskınlığımı özellikle ben bu kızı hakimiyetim aldım.
İlk haftanın heyecanı falandı.
Hani ben seni hakimiyetim altına almayayım falan asla öyle bir niyetim yok. Ve tam tersine onun düşüncelerine ve Fikirlerine çok daha fazla saygı gösteriyorum Öykü Hanım. Yani onun da etkilenmeyeceğini düşünüyorum. Beyza'nın bu hareketine gerçekten şaşırmadım. Asla ve asla da şaşırmayacağım. Devam ederlerse arkadaşlığına beni baltalamaya da devam edecek. İşte böyle yapmaya da devam edecek. Benimle ilgili çözemediğim sıkıntısı var.
Beyza'yı sana savundu galiba değil mi?
Efendim?
Nihle.
Evet savundu. Ben saygı duydum, bir şey demedim ki. Ben asla yine bir arkadaşlıklarında böyle bir şey yapmak istemedim Öykü Hanım. Çünkü Nihle'nin bu kararı. O arkadaşlık kurmak istiyorsa kurabilir. Ama dedim ki lütfen etkilenme Beyza'dan, etkileyebilir seni. Çünkü geçmişte vukuatlı bir arkadaşım. Buradaki herkes biliyor. Yani belli yaptığı şeyler var. Hani Nihle 19 yaşında falan ama gerçekten Leyla'nın da dediği gibi olgun bir kız. Kendi kararlarını kendi verebilecek bir kız. Umarım etkilenmez. Ben onun yanında olmak istiyorum her zaman. Asla da asla onu hakimiyetim altına almak istemiyorum. Herkesin kendi kararı. Yani umarım böyle bir şeyin gazına gelip bana böyle kötü bir şekilde gelmez.
Lafını balla bölüyorum kardeşim. Şöyle bir açıklama yapmak istiyorum.
Bir müsaade eder misin? Bir Nihle konuşsun.
Kadınlarda Murat, erkeklerde Beyza. İlişkileri arasına girip ilişkileri bozmaya çalışan iki insan. Erkeklerden Murat, kadınlardan Beyza. Yani bunu net bir şekilde görüyoruz.
Peki Nihle'ye bir söz vereceğim sonra
Cevap vereceğim. Konu dağılacak, o yüzden vermiyorum.
Ve Nihle
Beyza'da.
Gereksiz
konuşsun arkadaşlar.
Aynen.
yorumları bence yapmayalım.
Sen çok gerekli yorum yapıyorsun.
İlişkiler arasında, ilişkilerin arasına girmeyelim.
Aha. Aha.
Anladın mı? Hani zaten zor yürütüyor bazı
Herkes istediği
Bunu sen
insanlar.
yorumu yapabilir Oğuzhan.
mi diyorsun?
Ben diyorum evet.
Bunu sen mi diyorsun?
Evet ben diyorum.
Burada şimdi cevap vereyim mi Öykü Hanım?
Herkes istediği yorumu yapabilir.
Şimdi konu
Ama
Ver cevap ver.
dağılacak ama.
sakin.
Ve Nihle konuşsun.
Oğuzhan.
Cevap ver bana.
Oğuzhan sakin.
Sakinim Öykü Hanım şu anda.
Oğuzhan Çengel.
Başka şeye sinirlenip konuyu burada patlatma.
Evet Murat Kurubacak dinliyorum.
Tamam, Oğuzhan Çengel adına konuşuyorsun ya bazen.
Oğuzhan.
Aynen.
Hani böyle oturuşu kalkmışından bahsediyorsun ya.
Evet.
Hani gerektiği yerde bana 200 diyorsun ya.
Evet.
Burada bunu söyleyecek en son kişi sensin.
Sen...
Burada genel olarak böyle 2-3 tane adaya hoşlandım deyip de red yiyince
Ya
Ya mevzu ne alaka
ya
Murat konu çok
ya?
Ya sen nereye
tamamen
Arkadaş
gidiyorsun ya?
alakasız.
vallahi aşkına ya.
o yüzden sen bunları yorum
Oradan
O kadar gereksiz bir
yapma.
gelmez bu konu.
insansın ki gereksiz olduğun buradan
Tamam sakin.
Ha.
anlaşılıyor zaten.
Oğuzhan.
Anladın mı? Çok gereksiz bir insan olduğun bu yorumundan anlaşılıyor.
Oğuzhan. Bana bakar mısın? Bak Beyza'ya kızamıyorsun herhalde kadın diye. Değil mi?
Kızamamak değil Öykü Hanım. Ben burada yorumu belirttim.
Neye gerçekten neye kızdığını söyler misin?
Neye kızdığımı söyleyeyim. Murat o...
Hayır, Murat yok.
Hasrete kızdı Öykü Hanım yok.
Hayır. Şunu erkeklerden Murat, kadınlardan
Hayır, konu o değil.
Konu ben yokum.
Beyza dedim ya. Tamam o konuya geleceğim. Kızdığım noktayı zaten biliyorum Öykü Hanım. O konuya geleceğim. Ben konunun biraz daha başından alacağım. Murat mesela Mert'in Yeliz olan ilişkisi hakkında Yeliz'le yakışmıyorsunuz. Yeliz daha baskın bir erkek istiyor diyerek ilişkilerini baltalamaya çalışan bir insan.
Tamam mesela ondan örnek tamam.
Beyza da aynı şekilde Oğuz'la Nihle'nin arasını bozmaya çalışıp işte aynen.
Tamam şimdi ondan da o örneği gördük. Evet Nihle'ye gelelim. Nihle'ciğim.
Yani yorumlardan etkileniyorum. Bunu zaten söylüyorum, başından beri söylüyorum. Hani dışarıda sosyal medyadaki yorumlardan da bundan da etkileniyorum. Ama bu eve geldiğimden beri bizim ilişkinin başındayken de bütün evden ben kötü bir tepki alıyordum. Hep kötü yorum geliyordu Oğuz hakkında da. Ama onlardan da etkilenmedim. Yani çünkü gerçek olmadığını biliyorum. Olduğunu görsem etkilenirim ama yok olmadığı için etkilenmiyorum. Bu yüzden önemli değil.
Bundan da etkilenmiyorum. Çünkü görüyorum, evet dediği gibi zaman farkı var. Dilara'yla bir ilişkileri yoktu, bir şey, büyük bir şey hissetmiyordu. Bu yüzden tepki vermiyordu. İkimizin arasındaki farklı olduğu için bu yüzden bunu bu şekilde düşünmeyeceğim. Yani Dilara'ya yapamıyordur tarzını düşünmeyeceğim.
Ama tam da yani hani korktuğun yerden geldi ya.
Evet, hoş.
nasıl olacak da etkilenmeyeceksin? Onu da bilemedim. Evet Beyza'cığım, dinliyorum.
Öykü Hanım şöyle, ben arkadaşlarım zaten seviyorlar beni şey yapmayı. Şimdi benim ilişkileri baltaladığımı söylüyorlar. Ben kesinlikle baltalamak için söylemedim. Tam olarak söylediğim şeyleri de çok iyi hatırlıyorum. Dedim ki Nihle sen 19 yaşındasın. Aranızda 5-6 yaş farkı olduğu için bazen senin sessiz kaldığını görüyorum. Ve sessiz kaldığında da sessiz kalmanın sebebi senin ondan yaş olarak küçük olman, onun olgun olduğunu düşündüğü için onun fikirlerinin doğru olduğuna kanaat getirdiğin için kendince böyle olduğunu düşünüp sessiz kaldığını düşünüyorum. Ama sen de
Yani Oğuz ne derse heh mi diyor?
yani yanlış anlamasın arkadaşlarım. Nihle ile konuşurken bazı yerlerde de o da bu durumu evet bazen böyle oluyor, haklısın diye beni onayladı. Ama Yani evet o benden yaş olarak büyük olduğu için onun mantıklı bir karara varacağını ya da onun haklı olabileceğini düşündüğüm yerlerde sessiz kalıyorum yaş farkından dolayı.
hangi yerlerde?
Sessiz kalıyorum değil, haklı olduğunu düşünüyorum.
Haklı olduğunu Düşünüyorum dedi.
evet.
Ama benim de kırıldığım yerler var dedi. Bunları da söyledi. Kırıldığı yerleri de anlattı. Biz aslında birazcık dertleştik. Kötülemek gibi değildi. Ben sizi çok yakıştırıyorum dedim. Oğuz seni gerçekten seviyor. Senden hoşlandığını da görüyorum dedim. Zaten evlenmek isteyen bir insan dedim. Seninle bir gelecek düşündüğünü düşünüyorum ama geleceğini de kendisinin yönlendirmesini istediğini düşünüyorum dedim. Ve başına da şöyle ekledim. Bence bu benim fikrimce. Kimse bu konular açıldığında yanlış anlamasın. Bence çünkü benim fikrim bu.
Tamam senin fikrin ama etkileniyorum diyor. Hani tamam Beyza'cığım tamam yani sen söylüyorsun ama ben ya ama Nihle etkileniyorum diyor.
Ben konuşmanın sonunda Nihle bana konuşmanın sonunda ya ben sonunda dedim ki bak bunları anlattım ama sakın benden etkilenme. Kendin ne istiyorsan.
Allah Allah.
Beyza sen de öyle deyince o da etkilenmeyecek.
Ben bir şey hatırlatmak istiyorum.
Hayır sonunda bana etkilendiniz. Arkadaşlar artık şuna çok şaşırıyorum.
Niye bağırıyorsun ki? Ay bir bağırma ya.
Bu evde o kadar değişik olaylar yaşandı. Ama konu ben olunca herkesin bir negatif yorumu var.
Evet, ben de onu düşünüyorum.
Herkesin böyle beni baltalayacak bir yorumu var.
Allah Allah.
Bat'la benim ilişkim başlamadan önce de
Ne alaka?
Allah Allah.
Bat defalarca bana erkeklerin benim hakkımda kötü yorum yaptığını, beni kötü müsün?
Kötüsün çünkü. Kötü bir karaktersin.
Ben kötü bir karakter olduğumu düşünmüyorum.
Vallahi herkese soralım bu. Açık oylama. Hadi
Neden
Aşkım benim
bakalım.
o zaman ilişkilerin arasına giriyorsun Beyza?
kaos çıkarmak yerine ilişkini güzelleştirmek için çabala.
Ben bunu kaos çıkarmak için de yapmadım.
Ayrıca hatırlayalım bir. Dilara ile Oğuz'un Bitiş o muhabbeti Pregala'da bir hanımefendinin patlattığı bir şey vasıtasıyla oldu.
Ben iftira atmadım.
Kimdi bu? Yine Beyza'ydı, yine Beyza. Yani yapıyorsun yapacağını, bu şu çabanı olan diyaloğunu harca.
Yani bir şey söyleyeceğim.
Tebrik ediyorum.
Anlamadığım şey de ben yapıyorum sonrasında Öykü Hanım bir dakika.
Hayır tamam, bir şey diyeceğim. Bu yorumu neden yaptın? Nihle ile Oğuz yorumunu neden yaptın?
Bu hemen bir dakika. Bir dakika lütfen rica ediyorum.
Saattir onu anlatıyor da bir şey anlayamadım.
Yani şöyle ben Oğuz'a dönüp de bak Oğuz ben senin böyle bir şeyini söyledim ama Nihle ile ilişkini başlatmaya da ben vesile oldum. Dediğimde teşekkür etmesi, Dilara'ya ilişkileri bittiğinde bak Dilara benim söylediklerim haksız mıymış dediğimde de
Ha sen bir de vesile oldum diyorsun.
Ben nasıl vesile oldum diyor.
Dilara evet sen haklıymışsın sana öyle tepki gösterdim dediği kısımlar da var. Herkesin bana haklıymışsın ya Beyza bunları söyledin ama haklı çıktın dediği kısımlar da var. Herkes benim Beyza sen bunu yaptın dediği kısımlar var ama sonrasında hak verdiğiniz kısımlar da var.
Peki Aynur.
Öykü Hanım hiçbir şekilde net cevap vermiyor ki.
Evde herkes,
Bir açıklama yok yani.
Tamam
Şu
Bir saniye
dinleyelim bir
an hani ne
evet.
saniye Aynur.
konuştuğunu anlamıyoruz bile.
bu evde bu arada herkes fitne fesat yapıyor ama Beyza bunu çok açık bir şekilde yaptığı için göze batıyor. Durum bu yani.
Artık. Ben sinsi değilim, arkadan iş çevirmiyorum.
Çok açık bir şekilde yaptığı için.
Benim yaptığım açık kartlarımı açık oynuyorum.
O yüzden göze batıyor.
Ya açık oynuyorsun da mesela Nihle'ye bunu söylemen, Nihle'nin kafasında soru işareti oluşacak.
Ve herkes ona çok...
Ya acaba niye bana böyle da acaba niye ona... Ya bu soru işaretini neden veriyorsun ona?
Hı.
Nihle, ben gerçekten çok dürüst bir şekilde bunu söylemeni istiyorum.
Hı.
Ben sana bunu kötü niyetle söylediğime gerçekten inanıyor musun?
Yok. Ben Oğuz'a da söyledim bunu. Dedim ki kötü niyetle söylemedi. Hani ben öyle
Yani
Nihle düşünmüyor Öykü Hanım.
ama
Nihle düşünmüyor, bilmiyor.
Tamam söylemedi. Peki.
hayır bana yani kendi söyledi. Düşüncem sadece bu dedi. Kötü niyetle söylüyorum. Kötü niyetle söylemiyorum dedi. Ben de kötü niyetle söylemediğini düşünüyorum. Çünkü neden ayırmak istesin ki bizi mesela? Neden böyle bir şey yapmak istesin ki?
Ayırmak istemek değil, fitne ve fücuru seviyor. Yani bunu, hayır, bunu hayatım bunu seviyorsun.
fitne ve fücur olsun diye yapsam bunu yaptım derim zaten.
Ya olabilir. Bunda ben zaten
Ya bak olabilir, ben bunu bu eve girerken fitne fücur.
bunu herkes yapıyor bu arada.
Evet.
Ben de yorum yapmak istiyorum. Ben de bu konuda Aynur'un yorumuna katılıyorum.
Evet.
Zaten Aynur bunu düşünüyordu. Bunu zaten herkes burada yapıyor. Kimisi arka planda yapıyor. Biz galalarda öğreniyoruz. Kimisi burada yapıyor. Gene patlıyor gerçi ama kendi kendini patlatıyor Beyza. Yani hani genelde bize çok bir şey kalmıyor.
Beyza pregala kadını. Daha çok pregalalarda <laughs> performans gösteriyor.
Lütfen bana benim ilişkime fitne fücur sokma. Lütfen rica ediyorum. Sevdiğini söylemişti ya. Rica ediyorum bak senden. Yani bak, ya bak lütfen bana cevap verme. Bak rica ediyorum senden.
Peki arkadaşlar hazır mısınız favorileri belirlemeye?
Evet.
Bakalım kızlar evlerini kime korumalarını isteyecekler, erkekler kimi tercih edecekler? Sonuçta sandıktaki zarflar size ne anlatacak, kime oy verdirecek hep birlikte göreceğiz. Hazırsanız eğer oylamaya başlıyoruz.